Başlayalım arkadaşlar. O lidakinin kilosuna 110. Gel abim. O lidakinin de kilosuna 110. Var mı 110'dan fazlası? Yaz onu abime.
2 kilo 110.
Gelen 110. Çıkar abi elini cebinden. Çıkar elini.
Günaydın, günaydın abi.
Bu mavrakilerin kilosuna 70. Gel. O kasaya da olduğu gibi söyleyelim. Kefalı, lidakisi, sarpası her şey var arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 250. Gel abi. O mavrakilerin de kilosuna 80. Arzu ettiklerinizi söyleyin, yardımcı olalım arkadaşlar.
Yoktu. Tabii dün mezat yoktu. Yoktu. Aynen, ben de bir gittim Çiğli'ye de.
Yılanı alacaksan yamacıma geleceksin. Poşet açacaksın, alacaksın. He? Hadi gelin biriniz poşet açın bize.
Hadi ben geleyim.
Hadi gel. Gel. Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bu 1 kilo 100 gram gelen içinde bir tane barbunu lidakisi olan balıktan satmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya böyle olduğu gibi 130.
Yes.
Var mı 130'dan fazlası? 135'i, 140'ı geldi, 145'i karşımda. Yaz abime 145 lira. Hoppa, biri düştü. Dur bakalım. Heh. Gel bakalım. Bu 7'si 1 kiloya da buraya da böyle olduğu gibi 120 bu lidakiye. Bu lidaki olduğu gibi 120. Var mı başka balığı? Çevir bakalım gel.
Yalan çıkıyor.
Bu 1 kiloluk yılana da buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? Yaz bir tane. Kemal yaz ona abi. Bu 800 gram gelen tek yılanın da buranda 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Yaz buna da bir Kemal. Gel abi. Bu 550 grama da buraya da böyle olduğu gibi 80. Şurada duruyor. Almak isteyen varsa alabilir. Onların ikisini şey yapalım ya. Bu bir kiloya da buraya da böyle olduğu gibi 110 arkadaşlar. Yaz buna da bir Kemal. Oba gel. Yılan yiyeceklermiş.
Dolapta var. 3 tane yılan var daha dolapta.
Bu dördü 1 kilo 100 gram gelen levreklere de arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 200. Bu levrekler olduğu gibi 200'den fazla veren var mı? Yaz bakalım abim be.
Bu 5'i 1 kilo 150 grama da buraya da olduğu gibi 180. Bu levrekler olduğu gibi 180.
200 mü 210 mu?
Efendim seninki 200 lira abi.
200 değil mi?
Şurada döktüm duruyor arkadaşlar. Almak isteyen varsa alabilir. Bu ikisi 1 kilo 400 gram gelen iki tane yakışıklı mavrakiye de buraya da böyle olduğu gibi 160. Yaz bakalım bir tane ömüre. Yumurtalıdır arkadaşlar, yemenizi tavsiye ederim. Bu ikisi 1 kilo 400 grama da buraya da olduğu gibi 160. Yaz bakalım bir ömür daha. Bu ikisi 1 kilo 350 grama buraya da olduğu gibi 150. Var mı 150'den fazlası? Bu da solumuzda kardeşimizde. Gelsin gelsin gelsin. Bu ikisi 1 kiloya da arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi 100.
Yaz.
Orada 105'i geldi. Solumuzda gitti. Gel bakalım. Bu ikisi 1 kilonun da 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Yaz bakalım bir tane de. Bu üçü 1 kilo 400 grama da buraya da olduğu gibi 150. Bu mavrakiler olduğu gibi 150.
100 lira var mı?
Ne var başka?
İstek var.
Biliyorum biliyorum onları. Getir, ahtapot isteyen var mı arkadaşlar içinizde? Getir bakalım tüm balığı. Arkadaşlar balığı buraya koydum. Fiyatları belli. Arzu ettiklerini söyleyeyim. Böyle ahtapot. Kilosu abi.
Var mı 2 kiloluk falan?
Efendim?
2 kiloluk var mı böyle büyüklerden?
Al sana 2 kilo. 1.6. 1.6. 1.6. Büyük bir ihtimal bu gelir. O da 1.6. Yok.
Tamam, 1.6 2 tane alsam.
İkisi 3 200.
Tamam.
Okey. Yaz bakalım. 3.2 çarpı 300.
Fatih yazalım abi ona sana zahmet.
Fatih yaz abi. Arkadaşlar mevcut balık bu. Arzu ettiklerinizi söylüyorsunuz. Ben de size yardımcı oluyorum. 5'i 1 kilo gelirse 180 lira. Tavlayı nereye koyduk biz?
Yıkıyor.
Aa, 6'sı 4'ü 1 kilo gelirse 200 lira abi. Şöyle bak. 180 lira var. Böyle istiyor musun?
Olur.
Burası 200 lira. 1 kilo 200 gram. Sen ne istedin abi? 4'ü 1 kilo. Yeterli mi? 2 tane daha var. 3 tane daha atayım mı? Attım. 4 taneymiş. Bir dakika sıra burası da. 400 lira. Tam 2 kilo geliyor. Fazla geldiyse ayırabilirim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Tamam. Sen gidemezsin.
Haydi iyi afiyet olsun size de.